Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ikinci videom beyler e, nasıl e, kurt hareketleri videosu e, yapılır videosunu çekeceğim.
Nasıl
Çoğu YouTuber'lar yap, e, Wolfteam oynayanlar çekti YouTube'da ama dedim ben de çekeyim dedim. Arkadaşlar ilk başta ne göstereyim? Size Enter bug'unu göstereyim. Beyler E S C'ye basıyorsunuz ayar oyun menüsüne. Seçeneklerden kontrole giriyorsunuz. İkinci şık şeyde e, şurası sizde radyo iletisi Enter olur böyle. Arkadaşlar onun üstüne basıp ya Q ya da E yapabilirsiniz. Ben E yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Eliniz alışır. İbo çekil. Onun sesi gelmeyecek beyler. Evet. Şey ilk başta giderken böyle o, o Enter'a basıp yani ya o ayarladığınız tuşa basıp öyle böyle gidebilirsiniz.
İki, iki defa W sonra E.
Ha, iki W sonra E. Böyle. Geri de şöyle S'ye basıp e, iki W E. Şöyle. Böyle geri gitme falan. Sonra arkadaşlar şeyi göstereyim.
Pardon.
Evet, çift, dur çekil. Bu. Bu nasıl? Bak. Bu nasıl diyorsanız arkadaşlar bu da böyle. Arkadaşlar zıplıyorsunuz sağ tık, en sonra iki W bu space. Bak sağ tık atıyorsunuz. iki W space. Sağ tık iki W space. Sağ tık iki W space. Pardon. Sonra arkadaşlar şey ee, ne göstersem şey var arkadaşlar böyle dur. Çekil lan. Yani böyle dur. Burada nasıl yapılır diyorsanız zaten ben bunları videonun altına koyarım ya yazıda şeylerini nasıl yapılır böyle hmm, hangi tuşlara basacağınızı oraya koyarım. Bak arkadaşlar bu da şey taklaya atıyorsunuz iki W boşluk. Bak dur.
Pardon.
Bu çekil.
İki mi? E, işte o la.
Dur.
Kanka ilk defa buraya ışınlandım lan.
Ben bu hareket çok yapmadım lan.
Bir baksana.
Dur. Tamam. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. En sonra şey.
Ya oğlum.
Bir de bunu göstereyim. İbo vurup durma. Yani arkadaşlar bir de bu var. Dur. Olmadı. Bazen ne yapamıyorum.
Ya oğlum yuh.
Dur. Bu benim bildiğim arkadaşlar. Benim bildiğim hareketler.
Bu hareket de şöyle. İlk başta taklayı atıyorsunuz. Yani boşluk, yani iki W boşluk. Dur. Heh.
Lan.
Pardon.
Kanka bir de şu
Arkadaşlar onu da koyarım alta. Bir de şey topla gitme var. Topla gitmeden şöyle topu tutuyorsunuz arkadaşlar. iki W yapıp böyle yani, tuşları bırakıyorsunuz. Böyle atıyor. Sonra bir de şey böyle enter'la, yani bu da nasıl oluyor derseniz bu da şey arkadaşlar. Yani böyle topla giderken yani end o ayarladığınız tuşa basıyorsunuz. Yani enter'a yani böyle oluyor. Sonra bir de arkadaşlar topla ışınlanma var. Dur, normal ışınlanmayı göstereyim. Arkadaşlar normal ışınlanma da böyle zıpla sağ tık, dur. Bir saniye. Zıplıyorsunuz beyler. Sonra sağ tık atıyorsunuz.
ben yaptığımda da
Hemen iki W. Ama iki, ama ikincisinde basılı tutuyorsunuz. Işınlansın. Böyle gördüğünüz gibi bu her yerden oluyor. Bazen çok uçuyor. Onu da göstereyim. Hem bir de ha şey vardı.
gördüğün gibi çok uçmuş.
Bakın. Saate attınız. O hemen döndüreceksiniz nereye gideceksiniz. Onu söylemeyi unuttum ben. Dur. Bu her yerde olur. Dur. Dur. Mesela böyle bazen çok uçuyor. Böyle yer uçtum uçtum. Öl lan hadi. Heh, öldüm.
Ben de uçtum.
Oo, yerin altındayız. Arkadaşlar bunu da öğrendik. Sonra şey var.
Şu gitme kanka.
Ee, nasıl? Neydi onu? Ha, topla.
Şunu
Ne? Ha aynen. Enter şeyi unuttum.
şunu.
Bak arkadaşlar bu da nasıl oluyor derseniz şu. Böyle gitmeyi. Arkadaşlar bu da böyle şey. İlk başta taklayla giderken Enter'a basıp böyle space hemen enter. Bak.
Neredeyse aynı anda yapın.
Enter space enter. Hani hıp hızlı. Eliniz alışacak zaten. E yaparsanız e, o tuşu e, daha hani sizin için avantajlı olur böyle. Sonra topla ışınlanma var.
Pardon.
Ar Vurma. Arkadaşlar toplu ışınlanma için de şey gerekli. Bir tane intihar engelleyici gerekli. Dur. İntihar engelleyici eşya dükkanında satılıyor beyler, kurt kısmında özelde.
Yani yine
E, yani nakite iki yüz otuz nakite falan öyle. Arkadaşlar toplu ışınlanma da İbo çeker. Yani böyle arkadaşlar tutuyorsunuz topu. E, bunu da space'e basıyorsunuz. Böyle yavaş yavaş gidip enter, böyle gidip ama geriye doğru böyle S'ye basacaksınız orada. Böyle geri geri geleceğiniz S'yle. Sonra yere atacaksınız, böyle gelecek. Dur. Onlar zaten koyacağım ben alta. Koyarım edit yaparken. Böyle dur. Olmadı, pardon. Lan. Dur. Böyle böyle. Dur son bir kere daha yapayım, kapatayım videoyu. Ha?
biraz daha V S
Hadi neyse ya. Arkadaşlar daha fazla bunun gibi ne?
V S.
Ha, bir kere de böyle oynayalım. Bir iki kere öldürelim.
La oğlum takıldı ya.
Arkadaşlar gösterdiğim hareketleri yaparsanız siz de kurt prosu olursunuz. Ama zaten e, bu şey bu hareketler yakında kalkacak diyorlar ama e, bu aç, oyunun açı zaten kalk, kalkması lazım. Ama bizim kurtçular için de bir kötü olacak. Hadi be. Bir el daha atalım.
Biri altı gidiyorum lan.
Sonra videoyu kapatalım. Işınlanmasın. Gel hadi.
Hadi ya. Hadi ya.
Arkadaşlar bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız, eğitim videoları gelmesini istiyorsanız kan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.